Merhabalar gençler. Sizle beraber doğruda açı sorusunu çözmeye çalışalım. Şimdi gençler, hangi kenarlar birbirine paralel? A B kenarı ile D C kenarı birbirine paralel demiş. O zaman ben bu A B kenarı ile B, e, D C kenarını istediğim şekilde uzatabilirim. Tamam mı? Aynı şekilde diğer kenarımız hangisi? D E ile C F. D E'yi de C F'yi de paralel bir şekilde uzatamaz mıyım? Uzatabilirim. Bunlar birbirine paralel olduğundan dolayı şimdi gençler şurası şurada bir tane U kuralı yok mu? Şuradaki U kuralı bize ne diyor? İki paralel doğru arasındaki U kuralı oluşursa ikisinin toplamı ne olması gerekiyor? yüz seksen. E peki buraya yüz on vermişse şuraya kaç düşer? yetmiş derece. Şimdi ben bu yetmiş dereceyi tamam yazdım. Peki yetmişi otuzla nasıl bağdaştıracağım? Şimdi gençler biz geometride ne diyorduk? İki iç bir dış açıyı veriyordu değil mi? Yani ben şuraya C dersem buradaki C kime eşittir? A artı B'ye eşittir. O zaman şurası otuzsa şurası kaç olması gerekiyor ki burası yetmiş olsun? Tabii ki burası ne olacak? kırk olacak. Peki ben buraya kırk yazdım ya. E şimdi şöyle bir özellik daha da var. Birbirini tek bir noktada kesen iki tane doğru düşünelim. Şimdi bu iki doğrunun şurasındaki açıyla şurasındaki açı birbirine eşittir. Şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşittir. Tamam mı? Aynı şekilde burası kırk ise ben bu kırkı içeriye doğru getirebilirim. Yani şurası kırk ise şurası da kırk olabilir. Peki ben bu kırkı yazdıktan sonra şu kırk ile x arasında nasıl bağlantı kuracağım? Orada da hangi kuralımız var? Z kuralı. Z kuralı bana ne diyordu? Paralel iki doğru arasında yer bir tane doğru parçası varsa, düz olmadı. Bir tane doğru parçası varsa şurası A ise şurası da A olur. Tamam mı? O zaman ben şuradaki paralelliği size gösterecek olursam şurada bir tane Z kuralı var. O zaman buradaki X ne olur? kırk olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.